Abi normalde ben bu oyunu çekmeyecektim. Çünkü korkuyorum. Neden korkuyorum? Witch Hunt'ı yapan manyak yapmış. Bana da kodunu göndermiş. Diyor ki bu oyunun videosunu çekip kanalında paylaşır mısın? Ben de okey dedim. Şimdi Witch Hunt'ı bilenler bilirler. Anlatmaya gerek yok. Gerçekten çok sağlam bir atmosferi olan, tek kişi tarafından yapılan güzel bir korku örneğiydi. Bakın atmosfer diyorum. Mükemmel de atmosferi. Bu oyunda da atmosfer var. Bu yüzden videonun sesini sonuna kadar açın. Merak etmeyin, çığlık atmayacağım. Ama korkacağım. Burada da Skinwalker diye şeytani bir varlık var. Onu avlamaya çalışacağız. Ben 10-15 dakika göstereceğim oyunu size. Hani tamamını göstermeyeceğim. Hani en azından neye benziyormuş vesaire onu görmüş olacaksınız. Şu anda erken erişimde iki bölüm var. Bir tanesi Longwind Valley diye Amerika. Diğeri de Chernobyl Forest Ukrayna. Bunu bitirmeden diğerine geçemiyorsunuz. Evet. Çoğu insan doğaüstü olaylara inanmıyor. Ama benim insanlarım bu Amerikan yerlilerin bahsetmiş olduğu hikayelerin gerçeğe dayandığını bilirler. Ben çocukluğumda bu karanlık taraf, bu doğaüstü olaylarla ilgili eğitildim. Öyle şeyler gördüm ki görsen inanmazsın diyor. Birkaç hafta önce Longwind Valley'de birkaç tane turistin cesedi bulunmuş. Aynı zamanda o bölgedeki hayvanların agresifleştiğini söylüyor raporlarda. İnsanlar geceleri böyle çok tuhaf hayvan sesleri falan duyuyormuş. Bizimkisi de karar vermiş, diyor ki bu kesinlikle Skinwalker'ın varlığı. Daha sonra orada yaşayanlar bizimkisini kiralamışlar. Gel kardeş, sen bu işi biliyorsun. Senden başkası bize yardımcı olamaz. Reis demişler. Öyle. Biz de manyak gibi gidiyoruz işte.
Şimdi bizim neyimiz var? Öncelikle şöyle bir haritamız var. Neyin nerede olduğunu göstermiyor. Kendiniz keşfediyorsunuz. Burada kamp ateşimiz var. Bunlarla birlikte avladığımız hayvanları pişiriyoruz. Totem var. Totemle kayıt yapıyoruz ve aynı zamanda Skinwalker yaklaştığı zaman onun varlığını algılıyor. Sağlık çantası, ayı tuzağı, yemek ve sırt çantası. Burada malzemelerimizi görüyorsunuz. Burada ability'lerimiz var. Adrenaline Rush, işte Psychic vesaire. Bizimkisi bu konularda kendini eğitmiş olan bir manyak olduğu için. Öyle. Kısaca bu kadar. Şimdi burada başladık. Şuraya doğru gidelim. Şöyle gideceğim abi bak. Şöyle dümdüz. Şöyle. Aynen. Videonun sesini açın. O şekilde izlerseniz sizin için daha iyi olur. Tek başıma gerilmek istemiyorum çünkü. Witch Hunt'ta hayvanlar yoktu. Bunda hayvanlar da var. Aha. O ne lan? Orada boynuzlu bir şey var abi. Ben vazgeçtim, oraya gitmeyeceğim. Ha. Okey. Gelmişken yemek yapalım abi. Hı. Oyunda flare'ler çok önemli. Bu flare'leri hayvanları kendinizden uzaklaştırmak için kullanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ayı sesi duydum abi. Abi.
Mesela buraya bir totem dikiyorum. Totemden oyunu kaydediyorsunuz abi. Aynı zamanda burada işte radius'unu çoğaltıyorsunuz veya kendi sağlığınızı şey yapabiliyorsunuz. %50'sini. Aklım çıktı. Yemin ediyorum aklım çıktı ya. Yani oyundaki amacınız Skinwalker'ı bulmak abi. Onu avlamak işte. Uf. Bayağı bir flare verdi. Ya sen bana neden şey veriyorsun ki? Dürbünlü silah. Dibimdeki... <laughs> Nereye gitti o şerefsiz? Buraya gitmiş. Totem gördü onu direkt. Totem demişken mesela şuraya da bir totem koyarsanız böyle aralıklı daha iyi olur. Bunun gibi sizi boostlayan şeyler de bulabiliyorsunuz çevrede. Itemlar da bulabiliyorsunuz. Mesela bu Skinwalker arada bir böyle çevreye sıçıyor. Onun böyle bokunu bularak nerede olduğunu bir süreliğine anlayabiliyorsunuz. Bazen totemler buluyorsunuz Skinwalker'a ait. O totemleri yok ederseniz o size geliyor. Suyun oraya gidelim ya. Gölün oraya. Bu ne lan? Abi.
Oğlum bu ne? Bu ne lan harbiden? Hadi. Çıldıracağım. Bu ne lan? Skinwalker'ı ayak izlerini veya kanını görürsem 30 saniyeliğini şey yapabiliyormuş. Allah belanı versin. Oyunda pompalı tüfek de bulabiliyorsunuz ama ben rast gelmedim vallahi. Görmedik pompalı tüfek.
Anam. Şu suyun orada ne var ya? Gene o manyaklardan bir tanesi var. Gördü beni galiba. Vallahi gördü. Oha. Ne? Buraya kadarmış abi. Bu arada suya girdim diye ateş yakıp ısınmam gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Olay bu yani. Evet, kendinize iyi bakın efendim. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.